Evet. UYAR MARİNA iş yerimiz. Evet. Emektar servis aracımız. Sprinter 430 teknemiz. 410 teknemiz. 370 teknemiz. 380 teknemiz. Yine 370 özel sipariş. 480'imiz. 450 teknemiz ve 318 Akya modelimiz. Evet. Aksesuarlarımız. Maalesef motor standımız boş. Motor kalmadı. Ama siparişlerimiz var. Bekliyoruz motorları. Krom aksesuarlarımız, civatalarımız, tekne yedekleri, yağlarımız. Aynı zamanda şişme botta bulunduruyoruz. Müşterilerimizin isteğine göre. Kullandığımız polyesterler Camtel C92 ve elyaflarımız, kullandığımız elyaflar. Numunedir bu elyaflar. Evet. UYAR MARİNA üretmiş olduğumuz tekneler ve bu da benim hobim, motosiklet. Kasklarımız. Web adresimiz www.uyarmarina.com.tr adresinden bizi takip edebilirsiniz.
Şeydeydi. Şöyle.